Yağmur Hanım ne yapıyorsunuz? Bize öğretmen olarak anlatır mısınız? Şu anda sınıfta ne yapıyoruz biz?
Öğretmenim şimdi ben buradan bir şey çekiyorum. Burada da isimleri var. Bilemeyenlere eksi atacağım, bilenlere artı atacağım öğretmenim. Eğer bilemezlerse eksi, eksi olacak. Geri bilemeyenlere ceza vereceğiz. Hep birlikte.
Ceza da var yani. Ceza şey olsun mu ceza? Bana şöyle kocaman kocaman çikolata olsun mu? Olsun, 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 olsun.
Öğretmenim ben düşündüm.
Ne cezamız?
Ee, iki kap ce- şey ceviz.
Aa bak ceza güzel.
Cezayı iki kap ceviz.
Ceza güzel. Bak bugün, bak bir saniye, bugün yememiz için bize incir geldi. Ama içine koyacak ceviz olmadığı için yiyemedik.
Öğretmenim cezalar.
Yarın sizden rica ediyorum. Anneleriniz otursun, bol bol ceviz kırsın, bize göndersin. İçini böyle ceviz doldurayım incirlerin. Siz de böyle hopur hopur yiyin, olur mu?
Öğretmenim cezalandı.
Anlaştık mı?
Ceza.
Ha?
Yukarı.
Yukarı.
Veysel cezayı yedi.
Acı bir gün bizim için rahatsız olsun la. Bir şey olmaz.
Öğretmenim. Veysel öğretmenim cezayı yedi. Öğretmenim.
Hem yukarı rahatsız olmaz, aşağı rahatsız olur.
Öğretmenim. Öğretmenim zaten dokuz dakika kaldı.
Evet, dokuz dakika kalmış. Yağmur öğretmenimiz de söz. Artık biz sustuk.
İki kere iki. Dört. Dört. Ama ya.
Aa, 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 ağız kapı.
Böyle yapmayın ama ya.
Böyle yaparsanız oynamam ben. Bak ben de giderim bu sınıftan.
Ya hayır. Hayır, hayır.
Bir, iki, üç. Düzgün oynuyoruz.
A- altı kere sekiz. Ömür.
Hı hı. Gel.
elli iki, elli iki. Hayır. Hayır.
Naneyi yedin Ömür. Ömür naneyi yedin. Yedin. Eyvah eyvah. Öğretmen cezayı bastı sana. Bakalım ne ceza verecek.
Üç kere beş. Nisa. On beş.
Hemen de biliyor. Acı biraz şaşır.
Ben de beş
Şaşır artık biraz da. Yüz kere söyledim sana. Bilme. Her şeyi bilmek zorunda değilsin. Eymen oturur musun? Yoruldum Eymen sana otur demekten ya. Vallahi yoruldum. Veysel lütfen.
Altı kere yedi. Enes.
Seni çekiyorum Enes. Gene bildi ya.
Saydım öğretmenim.
Say ama saymadan yapacağız. Tamam, teşekkürler. Enes de çarpım tablosunu bitirdi, hızlanacak.
Üç kere sekiz. Yağmur. Yağmur. Yağmur.
yirmi sekiz.
Bu seferlik şey yapmayalım.
Hayır.
Şey, Fatma yeni geldiği için alışıyor bize ama çalışacaksın değil mi Fatmacığım? Teşekkür ederiz.
Öğretmenim ben buna eksi
Tamam. Atmayalım bu seferlik. Ona bir seferlik şey yapalım.
Öğretmenim eşittir atarım.
Torpil geçelim.
Öğretmenim eşittir atarım.
Ama biliyorsun yani.
Ne? dokuz kere sekiz. Tuğçe. yetmiş iki.
Hı.
İki doğru mu?
Geberteceğim seni.
Ay sekiz tane dokuz kere dokuz. Eymen. seksen bir.
Bilme diyorum sana.
seksen beş dedi. seksen beş dedi.
seksen beş dedi.
seksen bir.
seksen bir de daha iyi. Çocuğun gün şey yapmayın. Hakkını almayın. seksen bir dedi, ben duydum.
altı kere beş. Nermin. otuz.
Bir de bu parmak sayısı niye bu kadar az? İlla birileriyle küsmem mi gerekiyor? Mesela İbrahim senle. Niye çalışmıyoruz? Raza? Parmak göreyim, parmak. Hah.
iki kere sekiz. Rabza. iki kere sekiz.
yirmi dört. yirmi dört.
on altı.
yirmi dört.
on altı.
Tamam peki, sustuk. Gıcık.
Öğretmenim gelmeyenlere de gelmedi diye ceza verir.
Yok, onları vermeyelim. Onların önemli işleri vardır. Belki hastalardır.
beş kere on. Çok kolay. İbrahim. elli elli. Öğretmenim birazcık da alkış alalım.
Alkış burada çok şey oluyor kamerada. Bu, bu ses çıkarıyor.
Söylediklerimi anlamıyorlar. Bazıları bu süre şey yapıyorlar.
Evet. Alkış en son yaparız.
iki kere dokuz. Ali.
Haydi Ali, haydi Ali, haydi. Bilirsin bunu.
On sekiz.
Allah'ını seveyim. Olsun. Olsun olsun. Bildi. on sekiz. Hakkını yedirmem Ali'nin. Bildi işte.
Bildi.